Karanlıkta Akan Bir Yıldız Mustafa Kemal sergisinin hazırlıkları tam 7 yıl önce başladı. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük Atatürk koleksiyonuna sahibiz biz Folk Art Galeri olarak. Ama kendi koleksiyonumuzun dışından da destekler aldık. Çok değerli Atatürk koleksiyonerleri var bizim dışımızda da. Onlardan da Atatürk'ün bazı özel eşyaları, bazı mektuplar, bazı yazışmaları da onlardan edindik. Sergimizde yaklaşık 150 adet yayınlanmamış fotoğraf mevcut. Bunların yani ilk defa gün yüzüne çıkıyor çoğu. Bununla beraber demin de söylediğim gibi Atatürk'ün özel eşyaları, işte kravatı, bastonu, kol düğmeleri, sigara tabakaları, yazdığı kitaplar, mektupları, Çanakkale Savaşı'nda kullandığı haritalar, Büyük Taarruz'da kullandığı haritalar, orijinaller tabii ki. İşte Sivas Kongresi Beyannamesi'nin basın bildirileri, Erzurum Kongresi'nin basın bildirileri. Bununla beraber kendisinin telgrafları, yazışmaları, annesi Zübeyde Hanım'ın mektubu ve o döneme ait, 100 yıl öncesine ait objeler. Ne bileyim işte Savarona yatındaki abajurundan tutun da kendisi için basılmış anı mendilleri, bayraklar, başkalarının imzaladığı fotoğraflar, kart vizitleri serginin diğer parçalarını oluşturuyor. Şöyle ki sergimizde tabii ki dünyaca ünlü fotoğrafçıların fotoğrafları da var. Bunların çoğu tek kopyadır. İşte Kaiser'in fotoğrafı mesela çok önemlidir. O ünlü bir fotoğrafçıdır. Sonra Wennberg, biliyorsun Atatürk'ün birçok fotoğrafını çekmiş bir fotoğrafçı. Aynı zamanda ressamdır da. Çünkü o dönemdeki fotoğrafçıların çoğu ressamdır. O yüzden o siyah beyazların hepsi rutuşlanmıştır. Ve tek kopya olduğu için bunlar çok önemli fotoğraflar. Hatta bazı fotoğrafları da Wennberg'in iki fotoğrafını Atatürk imzalamıştır. İmzalı, ıslak imzalı Atatürk'ün birçok kişiye verdiği, anı olarak verdiği ıslak imzalı fotoğraflar da yine sergimizde mevcut. Gazetelerin hepsi tabii ki orijinal gazeteler, o döneme ait günlük gazetelerimiz, bazıları İzmir'de, bazıları da Anadolu'da, İzmit ve İstanbul'da çıkan gazetelerden oluşuyor. Biz bu gazeteleri kullanırken objeler ve fotoğraflarla bir süreci anlatmaya çalışırken bunların o sürece nasıl ulaştığını göstermesi açısından o gazeteleri kullandık tabii ki.
Tabii bu gazeteler sadece İzmir'le de ilgili değil. Yani bir ülkenin kuruluşunu da anlatıyor bu gazeteler. İşte hukuk fakültesinin nasıl kurulduğunu, o günkü çıkan gazeteden tutun da harf inkılabına kadar o dönemi anlatan gazeteler, nokta atışlar diyelim biz bunlara. Sergideki önemli eserlerden, beni etkileyen eserlerden bir tanesi de Atatürk'ün emeklilik belgesidir. 57 yıllık bir ömrün 41 yılını cephede geçirmiş bir insanın emekliliğini göreceksiniz. İşte Balkan Harbi, İstiklal Harbi, Kurtuluş Savaşı, bir sürü İtalyan Harbi. Bir ömrün bir ülkeye nasıl adandığını bu belgeyle görüyorsunuz. Hatta 126 lirada para almış. Yani emeklilik parası olarak da 126 lira 28 kuruş almış. Bir adanmışlığı görüyorsunuz. Sıfırdan, yokluktan bir ülkenin nasıl kurulduğunu görüyorsunuz bu sergide.